ben Emel Eğerci. Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde coğrafya öğretmeni olarak görev yapıyorum. Bu videoyu çekmemin amacı sizlere Class at Home adlı projemizin blog sayfasını tanıtmak. Class at Home, sınıf ev adını verdiğimiz, çevrilmiş sınıf uygulaması yaptığımız bir proje. Çevrilmiş sınıf Flipped Classroom uygulaması tüm dünyada hızla yayılan bir uygulama. Fakat ülkemizde çok fazla tanınmıyor. Projemizin asıl amacı bu Flipped Classroom uygulamasını öğretmenler, eğitimciler, araştırmacılar tarafından daha fazla tanınmasını sağlamak. Bu amaçla oluşturduğumuz çeşitli materyalleri bulunduran blog sayfamızda öncelikle tüm derslere erişmek için bir link, ders videoları erişimleri, öğrencilerin ihtiyaçlarını belirleyebileceğimiz çeşitli ihtiyaç anketleri, bir sanal sergimiz, örnek ders planımız, çevrilmiş sınıf ve projemizin tanıtımını içeren kısımları görüyorsunuz. Aynı zamanda Google Classroom adı altındaki platformda yaptığımız çalışmaları öğrencilerimize paylaşıyoruz. Bununla ilgili Google Classroom'a nasıl çalışma eklenir? Burada da bir link yine karşımıza çıkıyor. İlk sayfamızda orta kısımda ise İspanya'nın Malaga şehrinde almış olduğumuz kursta ilgili çeşitli fotoğraflar yer alıyor. Burada aldığımız kurs süresince biz çeşitli Web2 araçları öğrendik. Bu Web2 araçlarının listesini de yine ilk sayfamızın alt kısmında bulmanız mümkün. Fotoğrafların alt kısmında iki tane anketimiz bulunuyor. Bu anketlere eğer blog sayfamızı ziyaret eder ve katılırsanız çok seviniriz. Sayfamızın özellikle tüm derslere erişmek için olan kısmına tıkladığımız zaman okul genel portföyü karşımıza çıkıyor. Bu portföyün altında birçok dersle ilgili hazırlanmış dokümanlar bulunuyor ki bunlardan birkaçına göz atalım isterseniz. Branşlar bazında hazırlanan bu dokümanların altında işte sınıflar için oluşturulmuş, çeşitli sınıf düzeyleri için oluşturulmuş birçok konu anlatım videosunu ya da ders etkinliğini bulmanız mümkün. Kahoot gibi programlarla hazırlanmış linklere de buradan yine erişebiliyorsunuz. Yine coğrafya dersine de bakalım isterseniz. Bu linklerin altında bütün bu dersler bazında hazırlanan sunular, ders anlatım videoları ya da sınıfta gerçekleştirdiğimiz, öğrencilerle birlikte gerçekleştirdiğimiz uygulamalarla ilgili birçok dokümanı bir arada bulmanız mümkün. Yine Kahoot gibi programlarda öğrencilerimizden geri dönüt almak için uyguladığımız işte çalışmaların linkleri burada mevcut. Sosyal duyarlılık konusunda hazırladığımız animasyonlar, artı sayfanın sonuna doğru görme engelli Öğrencilerimiz için ve dinlemek isteyen öğrencilerimiz için sesli ders anlatımları da yine bulunuyor. Yine <clears throat> bilgi iletişimi konusunda şöyle yine alt taraflara doğru gidelim. Evet, bilgi teknolojileri konusundaki kısma tıkladığınız zaman da yine sizler için oluşturduğumuz pek çok çalışmayı bir arada görmeniz mümkün. Güvenli internet kullanımı konusunda verdiğimiz seminerler, bu konuda yaptığımız pek çok çalışmayı burada görmeniz mümkün. Şöyle geri dönelim sayfamızın ilk sayfamıza. Yine bu Erasmus Days günleri kapsamında hazırladığımız bir sanal sergimiz var. Mutlaka blogumuza ziyaret ettiğiniz zaman sanal sergimizi de ziyaret etmeyi unutmayın. Öğrencilerimize yönelik hazırlanan çeşitli ihtiyaç anketleri mevcut, ders planları dediğim gibi bu sayfada erişebiliyorsunuz. İkinci sayfamızda ise şöyle göz atalım birlikte isterseniz. Yine Flipped Classroom uygulamaları ile ilgili çeşitli bilgiler mevcut. Son sayfamızda ise Class at Home adlı projemizin broşürüyle karşılaşıyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.